Evet, arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Ekim 2023 Cuma günü. Öncelikle herkesin Cumasını kutluyorum. Avustralya'da Moonee Valley'deyiz. Güzel cazip bir program var aslında ama biraz saatler evet 11 çeyrek geçe başlıyor altılı ganyan. 7 plase birinci koşu 10.45'te başlıyor. Yani gayet uygun aslında. Şartlı 3 yukarı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. 3 numarayı banko atacağız burada, Umgava. Umgava burada banko arkadaşlar. Harry Coffey'in bindiği safkan. Yedili plasemizin bankosu. İkinci koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada da bir alternatif olarak bir bankomuz var arkadaşlar. Bu da Black Sheep'in 3 numaralı Port Albert. 3 numaralı Port Albert alternatif banko Black Sheep biniyor. Rakipler 6 numaralı Sasquala Linda Mack. 2 numaralı Kulet Billy Egan. 1 numaralı Rosalia Christine Pals Bayan Jockey. 1 numara. 4 numaralı Right in Royalty Carlin Heffel. Ve 9 numaralı Rich Lover Wiremu Pin. Bunu ilk kez duyuyorum yalnız, bu Wiremu Pin'i. Bill Martins falan burada neden pas geçmişiz acaba 7 numarayı bilmiyorum. Yeri olanlar için 7 numarayı da bence ilave etmek lazım. İlk ayaktan yatmamak için sabahımız böyle zehir olmasın arkadaşlar diyoruz. 3 alternatif banko 6, 2, 1, 4, 9, 7. Üçüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 955 metre çıkacaklar burada. Böyle fişek gibi bir koşu olacak. 6 numaralı Firullet Damien Oliver'le geçilmeme rekoruna birisini daha ekleyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Zor grup ama yine de biz bunu banko atacağız. Star Witness. Burada. Star Witness yavrusu. Dördüncü koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkıyorlar. Arkadaşlar burada da 4 numaralı Outlaw's Revenge Craig Williams'la alternatif banko. Bu safkanın yakın rakibi 1 numaralı Lombardo diyoruz. Yani 4 ve 1 ön planda ama 4 alternatif banko ya küçük kuponlara 4 ve 1 olabilir. Rakipler, bunların rakipleri 3 numaralı She Dances, Linda Mack ve 6 numaralı Semilyon. Bunları yazın demiyoruz arkadaşlar. Sadece bakın. Sürpriz bunlar. 4 alternatif banko, 1 yakın rakibi, 3 ve 6 da sürprizler. 5. koşu grup 3 koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2040 metreye çıkacaklar burada. Baktığımız zaman 2 numaralı Sibak Damian Lane'le ilk atımız Dark Angel yavrusu. 3 numaralı Forgot You Black Shin. 7 numaralı Şahyar Daniel Moore ve 8 numaralı Red Sun Sensation Kızıl Güneş duyarlılığı mı? Craig Williams arkadaşlar biniyor ona. 2, 3, 7, 8 diyoruz. 2, 3, 7, 8.
Altıncı koşu grup 2 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2500 metreye çıkacaklar. Toplamda 450 bin dolar dağıtılıyor bu koşuda. İlginç bir koşu gerçekten. Evet, burada 3 numaralı Vow and Declare ilk atımız. 4 numaralı Athabascan Damian Lane'le ve 7 numaralı Future History Craig Williams diyoruz. Arkadaşlar, bir de ekürleri koyduk. Burayı kapatmış gibi oluruz. 2 numara ve 6 numara. Tabii burada 2 ve 6'nın nasıl çıkacağına bakarsınız. Hani gerekirse biz bunu alternatif bankoda vermiyoruz onları. Çok formda gözükmüyorlar. Her ne kadar handikap puanı yüksek olsa da bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Bir yere kadar. Onun yerine ben burada bir numarayı tavsiye ederim yazabilenler için. Night Order Jordan Childs'la. Daha çok en azından o son iki derecesiz işini gayet şeyde yapmış yani burada. Hatta 14 numaralı Michael Dean'in bir Lunar Flare var şu aşağıda. Bunlara da bir bakarsınız arkadaşlar. Son ayaktayız. 7. koşu Moonee Valley'de handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada bir alternatif bankomuz var. Thomas Stockdale'in bir numaralı Mr. French. Eğer güzel çıkarsa, 20'nin bir üstüne çıkarsa yapıştırın arkadaşlar. Geçin. 7 numaralı Far Flung Damian Lane ve 9 numaralı Glitter and Gold Damien Oliver'la burada bir farklı koşuya imza atabilirler. 7 ve 9. Bir alternatif banko 7 ve 9 yakın rakipleri diyoruz arkadaşlar. Evet, bugün başka neler var bakalım. Keeneland'deyiz. Burada premiumlere ait olan 9 koşu var. Lingfield için izleyebilirsiniz. Bursa için izleyebilirsiniz. İstanbul için premium üyelik gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki 1 Kasım'dan itibaren ücretlerimizi biliyorsunuz. Onları bir daha hatırlatayım. Evet. 1 Kasım'dan itibaren gördüğünüz gibi aidatımız değişiyor. TJK ve yurt dışındaki tüm yarışları rahatlıkla son dakika şablonlarını izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Her gün 12 ve 13 arasında veriyoruz diyoruz. Moonee Valley ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir cuma günü diliyorum. Cumanız şimdiden kutlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.